iki bin yirmi beşte Borsa İstanbul'dan ne umduk ne bulduk? iki bin yirmi beşe girerken Borsa İstanbul için beklenti yüksekti. Dünyada bazı gelişmeler piyasaları kısa süreli rahatlattı. Gazze'de ateşkes ihtimali konuşuluyordu. Bu yüzden yılın başında daha sakin bir yıl olabilir düşüncesi vardı. Ama Mart ayında tablo tamamen değişti. Türkiye'de siyasi gündem sertleşti. Gazze'de ateşkes bozuldu ve belirsizlik arttı. Bu dönemde Trump yeniden gündeme geldi.
Bitcoin superpower, the crypto capital of the world, and the undisputed.
Dünya siyasetiyle ilgili soru işaretleri çoğaldı. Belirsizlik arttığında doğal olarak insanlar borsada alım satım yapmaz. Herkes beklemeye geçti ve borsada yönünü kaybetti. Nisan, Mayıs ve Haziran ayları boyunca Borsa İstanbul net bir yükseliş ya da düşüş göstermedi. Temmuz ayında Merkez Bankası faizi üç yüz puan düşürdü. Bu durum piyasa için ilk net sinyal oldu. Çünkü faiz düşünce insanlar yatırım aramaya başladı ve bu da borsayı sakinleştirdi. iki bin yirmi beşin sonunda ise görünen şuydu. Borsa İstanbul yılı artıda kapattı ama hızlı kazanç yılı olmadı. Belirsizlik karşısında sabır gösterebilenlerin yılı oldu. iki bin yirmi altıya girerken ekonomistlerin söylemi şöyle: faizlerin düşüş yönünde devam etmesi, enflasyonun daha net bir şekilde gerilemesi ve kuralların daha öngörülebilir hale gelmesiyle daha istikrarlı bir yıl olması bekleniyor. iki bin yirmi altıda borsa tahmini olanlar varsa yorumlara yazabilir.